Beynindeki kıvılcımları daima bilimsel temellere dayandıran, gördüğü tüm baskılara rağmen bilimin ışığının parlattığı yoldan katiyen ayrılmayan bir matematik aşığı, Galileo Galilei. İtalya'nın Pisa şehrinde, barok mimarili bir evde, on beş Şubat bin beş yüz altmış dört tarihinde evrene bambaşka gözlerle bakacak olan bir çift göz dünyaya merhaba dedi. Baba Vincenzo Galilei, oğlunu kucağına alırken onun dünyayı değiştirecek çalışmalar yapacak olmasından habersizdi. Ailesinin geçimini müzisyenlikle karşılayan babasının etkisi Galileo üzerinde büyüktü. Sapa bir manastırda başlayan ilk eğitiminde küçük parmaklarıyla org çalmayı öğrenip peyzaj resimlerindeki yeteneğiyle arkadaşlarının arasından kolaylıkla sıyrılıyordu. Kalbinden geçen başka olmasına rağmen babasının arzusuyla tıp fakültesine girdi. Buradaki başarısına rağmen matematik bölümünün derslerine kapı kilidinden bakmaktan yüreğini alıkoyamayınca tıp eğitimini bırakarak matematik bölümüne geçti. Parasızlık nedeniyle eğitimini yarım bırakan Galileo ancak dört sene sonra bin beş yüz seksen üçte geri döndüğü üniversitede profesörlüğe kadar yükseldi. O yıllarda üniversitelerde geçerli olan düşünce, dinsel bazlı Aristoteles düşüncesiydi. Bu geleneğe savaş açmasıyla dışlanması da bir oldu. Kafasını fiziğin matematik kısmına takan Galileo, devinim kavramı üzerinde durdu ve serbest düşmeyle ilgilendi. Farklı ağırlıklara sahip kütlelerin bilinenin aksine aynı sürede yere düşebileceğini gösterdi. Bunu ispatladığı deneylerin mekanı ise tanıdık bir yerdi: Pisa Kulesi. bin altı yüz dokuz yılında Hollanda'dan gelen bir buluş haberi hayatının yönünü değiştirdi. İki mercek kullanarak yapılan bu ilk teleskobu kendine örnek alan Galileo, çok daha kompleksini yaparak o güne kadar çok da alaka göstermediği gökyüzüyle tanıştı. Bulguları Papa beşinci Paul'ün pek de hoşuna gitmedi. Dini inanışa göre evrenin merkezi dünyaydı. Güneş, diğer tüm yıldızlar da onun etrafında dönüvermekteydi işte. Galileo ise Kopernikus'un düşüncelerinden yola çıkarak bunun tam tersini ortaya koyup kiliseye kafa tutuyordu. Bu çalışması bin altı yüz on dört yılında onu Roma'daki ilk Engizisyon macerasına sürükledi. O güne kadar sayısız insanın yakılmasına, çengellerle vücutların asılmasına hükmeden mahkemeden çıkan karar Galileo'dan istenen bir özürdü.
Yakın dostu Maffeo Barberini'nin papa olmasından aldığı güçle yeniden çalışmalarına başladı ve bilimden taviz vermeyen fikirleriyle yazdığı Dünyanın İki Büyük Sistemi Üzerine Diyaloglar adlı eseri Engizisyon'un kapısını ona tekrar açıverdi. İşkenceli saatlerle geçen yargılama kendisine söyletilen şu cümlelerle sona erdi. Ben Galileo Galilei, geçmişteki tüm yanlış düşüncelerimden dolayı huzurunuzda kendimi lanetliyor, kutsal öğretiye aykırı hiçbir fikir taşımayacağıma yemin ediyorum. Ev hapsine mahkum edilen Galileo Galilei, kör olsa da çalışmalarına devam etti. Görmeyen gözleriyle çalışma yapmanın yorduğu bedeni, sekiz Ocak bin altı yüz kırk ikide daha fazla Scienza diyemedi ve bilim insanı hayatını kaybetti. Jeanne d'Arc, Roger Bacon gibi beş milyondan fazla insanın ölümünden sorumlu tutulan Engizisyon mahkemeleri, Napolyon Bonaparte'ın İspanya'yı işgaliyle sona erdi.